Merhaba, ben Canan Karataş Yüksel. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde araştırma görevlisi olarak görev yapıyorum. Toplumsal alanda kültürel mirasın afet dönemlerinde korunmasına ilişkin farkındalık eğitimleri gerekli mi sorunuza şöyle cevap vermek istiyorum. Elbette gerekli. Farkındalık eğitimi aslında az önce de bahsettiğim ileriye dönük hasar önleme çalışmalarının en önemli aşamasıdır ve maalesef bu konudaki yetersizliğimizle 6 Şubat depremlerinde yüzleşmiş olduk. 11 ili etkileyen bu depremlerde çok küçük bir kitle dışında yerel halkın birçoğu ve bazen de STK'lar tescilli ya da tescilsiz olsun kültürel miras niteliği taşıyan sivil yapılar ve kamusal alanlara yönelik yeterince bilgi sahibi olmadığından sürece sunabilecekleri katkı konusunda kararsız kaldı ve kısa vadede organize olamadı. Bu durum özellikle hiçbir koruma önlemi alınmamış kültürel miras niteliğindeki tescilli olmayan mimari yapıların insanlar tarafından talan edilmesine, yağmalanmasına ve geri getirilmeyecek birçok kaybın yaşanmasına yol açtı. Deprem deneyimlerimiz soyut olmayan kültürel mirasın da korunmasına ilişkin farkındalık eğitimlerine ihtiyacımız olduğunu bize hatırlattı. Örneğin Antakya kent merkezinin neredeyse tamamının yıkılmasıyla sonuçlanan son derece büyük göç hareketi ve demografik değişim, başlangıçta toplumsal uygulamaların, ritüel ve şölenlerin, el sanatları geleneklerinin ya da mutfak kültürüne ait çeşitli uygulamaların yok olabileceği konusunda endişeler yarattı. Kenti terk eden Antakyalıların bir kısmı kültürel bağlılıkları nedeniyle kente geri döndüler. Kentteki yaşam koşulları iyileştikçe eminim geri dönüşler de devam edecektir. Ama burada önemli olan bu denli büyük bir afet sonrasında somut olmayan kültürel mirası da yaşatma yönelik adımlar atılması. Tüm bu sebeplerle somut ve soyut kültürel mirasın anlamına, önemine ve karşı karşıya bulunduğu risklere dair toplumsal bilinci güçlendirmek için ve kültür varlıklarının nesiller boyunca yaşatılması adına öncelikle çocuklar ve gençler üzerinden çalışmalar yürütülmelidir. Bu anlamda uzman akademisyenler ve eğitimciler tarafından hazırlanan içeriklerle başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere tüm eğitim kurumlarının, yerel yönetim, AFAD ve STK'ların ortaklığıyla okul öncesi süreçten başlayan ders ve etkinlikleri müfredata dahil etmek gerekmekte. Bu tür sürekliliği olan eğitimlerin uzun vadede faydalı olacağı şüphesiz. Bazı üniversitelerde kültürel miras yönetimi derslerinin verildiğini biliyoruz ve son yıllarda özellikle bu alanda açılan yüksek lisans programlarının sayısının arttığını da. Ülkemizde gerçekleştirilen kültürel miras ve korumaya yönelik ulusal ve uluslararası eğitim programları mevcut. Ankara İngiliz Arkeoloji Enstitüsü Başkanlığı'nda ve Koç Üniversitesi ortaklığıyla yürütülen SARAT Projesi, yani diğer bir ismiyle Türkiye'nin Arkeolojik Varlıklarının Korunması Projesi ya da Korder Derneği'nin projelerini örnek verebiliriz. Bu gibi çalışmaların yanı sıra toplumsal alanda yaygınlaşacak eğitimlere ihtiyacımız var. Özellikle yerel yönetimlerin desteğiyle gerçekleşebilecek halka açık seminerler, atölyeler, forumlar, İnternet ya da medya araçları üzerinden ulaşılabilecek her türlü eğitim faaliyetinin ya da kamu spotlarının ve bilgilendirme dokümanlarının yaygınlaşması toplumsal belleği güçlendirecek araçlar olarak kültürel mirasın korunmasına önemli ölçüde hizmet edebilir. Son yıllarda bazı belediyelerin kültürel miras ve afet yönetimi konusunda bakanlıklar, AFAD, akademisyenler ve STK'ların katkılarıyla yürüttüğü eğitim projelerinin sayısı da artıyor. Bu tür çalışmalar oldukça umut verici fakat sürdürülebilir olmasıyla uzun vadede iyi sonuçlar alabileceğimizi de unutmamak gerek. Benzer bir durum sivil toplum kuruluşları tarafından üretilen kültürel miras alanındaki eğitim projeleri için de geçerli. Son derece etkili örnekleri bulunan bu projelerin genelde Avrupa Birliği tarafından desteklenen kısa süreli projeler olduğunu biliyoruz. Afet ve kültürel miras konusunda farkındalığın arttırılması adına bu projelerin de sürdürülebilir hale gelmesinin yolu bir şekilde açılmalıdır. Teşekkür ederim.